Herkese merhaba, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir turşu hazırladım. Bütün püf noktalarını ve sırlarını sizlerle paylaştım. Yıllardır yaptığım, beğenerek tükettiğimiz, asla sıcak suyla yapmadığım bir tarifim. Kesinlikle bu tarifimi hiçbir zaman değiştirmiyorum. Çünkü ailecek çok tüketiyoruz. Sizler de gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz ve eminim çok beğeneceksiniz. Az yaptığınıza da pişman olacaksınız. Bütün kornişonları çeşmenin akan suyunda tek tek elimle ovuşlayarak yıkadım. Ve şimdi en önemli kısım burası. Bütün pisliği ve kumu toplayan kısım. Elinizle de temizleyebilirsiniz. Ama bazılarında kahverengiler var. Onları da bıçak yardımıyla çok ince bir şekilde alabilirsiniz. Turşularınızın güzel olmasını istiyorsanız mutlaka bol suyla yıkayalım ve elinizle avuçlayarak yıkayın. Çünkü çok bol ve güzel suyla yıkadığınız zaman turşularınızın rengi çok güzel olacak. Asla bulanık olmayacak. Her bir kavanoz için bir dilim limon kullanacağız. Ama limonların kesinlikle çekirdeğini alıyoruz. Çünkü turşumuzda acımsı tat olmasın diye. Genelde bütün malzemeyi yıkayıp sonra doğrama işlemlerine başlayalım. Çok önemli turşuda. Bu turşuda kesinlikle acı biber kullanalım. Çünkü ölçülerimiz tam olduğu için hepsi birbirine uyuyor. Sarımsakları da kolay soymak için bir kabın içerisine suyla ıslatabilirsiniz. Acı biberleri de bu şekilde küçük küçük doğrayıp hazırlayabilirsiniz. Bir kavanoza bir biber, 2-3 dal maydanoz ilave edeceğiz. Artık kavanozlama işlemine başlıyorum. Bütün kornişonları hazırladım. Bakın sizlere de yakından gösteriyorum. Nasıl da güzel temiz yıkandığını göstermek için. Çok güzel bir tarif. Kütür kütür, çıtır çıtır oluyor. Acı biberleri de bu yöntemle temizleyebilirsiniz. Suya batırıp çekirdekleri daha çabuk çıkıyor. Bir kavanoza bir biber yeterli oluyor. Mutlaka iyi temizleyelim, içinde çekirdeği kalmasın.
Bu tarifi yaptığınız zaman her sene yapmak isteyeceksiniz. Muhteşem bir tarif. O kadar lezzetli ki 100 kavanozda yapsanız kışın yetmiyor. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Şimdi sizlere bir büyük, bir küçük, bir de onun küçüğü kavanozu göstermek istiyorum. Kavanozları bu yöntemle doldurabilirsiniz. Kornişon daha çok alacak. Eğer 5 kiloluk kavanozlara yaptığımız zaman tüketme esnasında sürekli açıp kapatıyoruz. Ama bu şekilde kavanozlara yaptığımız zaman bir açımda bitiyor. Mutlaka bu şekilde büyük, küçük, onun küçüğü kavanozlara hazırlayabilirsiniz. Daha çok garantili oluyor. 5 kiloluk kavanozlara açıp kapattığınız zaman bazen sıkı kapatmıyorsunuz, hava alıyor ve bozulma olabiliyor. Lütfen bu yöntemle mutlaka hazırlayın. Hemen sizlere de bir küçüğünü gösteriyorum. Büyük kavanoz için 5 diş sarımsak, 1 dilim limon, 2-3 dal maydanoz ve yarım su bardağından bir parmak fazla üzüm sirkesi yeterli oluyor. 1,5 yemek kaşığı da kaya tuzu ilave ediyoruz ve içerisine bir küçük acı biber ilave ediyoruz. Orta boy kavanoz için yarım su bardağı üzüm sirkesi, bir dilim limon, 4 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı kaya tuzu, bir küçük acı biber ve bir tutam maydanoz ilave ediyoruz. En küçük kavanoz için yarım su bardağının yarısı üzüm sirkesi, bir dilim limon, birkaç dal maydanoz, 3 diş sarımsak, yarım yemek kaşığı kaya tuzu, 1 adet acı biber ilave ediyoruz. Bu kısma çok dikkat edelim. Kesinlikle hazır içme suyu ilave ediyorum. Asla turşuları sıcak suyla yapmam. Çünkü tadını, lezzetini çok iyi biliyorum. Bu yöntemle kütür kütür, çıtır çıtır oluyor ve aynı tazeliğini koruyor. Sizlere bu kısmı detaylı bir şekilde göstermek istiyordum. Kavanozlara tek tek bütün malzemeyi koyarken ama videomda bir sorun oluştu. Bu kısım silindi. Sizlere tek tek anlatmak istedim. Kusura bakmayın. Çünkü kavanozları bu şekilde küçük, büyük, onun büyüğü hazırlamış. Sizlere detaylı göstermek için bazen ters gidiyor her şey. Silindiği için hemen size orta boy kavanozla göstermek istiyorum. Bazen aksilikler oluyor. Videoyu çektim zannediyoruz ama o kısmı çekemiyoruz.
Yine de açıklama kısmına bütün kavanozları tek tek yazacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz ama mutlaka tarifimi deneyin. Çünkü lezzetini çok beğeneceksiniz. Kavanozları doldurma işleminde kornişonları elimizle hafifçe baskı uygulayarak dolduralım. Orta boy kavanoz için bir dilim limon, 4 diş sarımsak, 1 adet acı biber. Acı biberi küçük küçük doğrayabiliriz. Kornişonları büyükleri dip kısma, biraz küçükleri üst kısma doldurdum. 1 yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Yarım su bardağı üzüm sirkesi kullandım. Turşu için hazır içme suyu kullandım. Kavanozun ağız kısmına kadar doldurdum. Bir tutam maydanoz, 3-4 dal ekleyebilirsiniz. Acı biberi de ekleyip ağız kısmını sıkıca kapatabiliriz. Bütün malzeme birbirine uyumlu olduğu için çok lezzetli oluyor. Kavanozların malzemeleri isteğe bağlıdır. Orta kısma da koyabilirsiniz. En üst kısma da koyabilirsiniz. Sizlere nasıl kolay gelirse o yöntemle de yapabilirsiniz. Ben bütün hepsini hazırladım. Hemen sizlere de yakından da göstereyim. Şu anda tam zamanı. Mutlaka hazırlamalısınız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, sevdiklerinize paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.